5 numara.
Ben buna bineyim mi?
Yok artık Ömer. Al. Hamza buradayız Hamza.
Ah bindim. Anne bak. Anne bak.
Aferin oğlum.
Buna da binerim.
Gidiyor ya.
Anne bak buna da bindim. Anne bak buna cidden bindim. Anne.
Manyak. Artık kucağına al Ramazan.
Gel gidiyoruz.
Ramazan artık kucağına al bence.
Elindeki ne? Bakayım.
Meme gidelim meme meme. Meme.
Taşını arıyor, taşını. Şurada şurada. Göstersene.
Nasıl göstereceğim? Bak orada. Hamza işte. İşte ta orada.
Kafasını vurur ama kalkarken.
Ya yere. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Burada burada. Al. Al al. Al Allah geldi vallahi. Gel. Maymun. Kapa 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 kapa. Ay hadi eşek eşek eşek. Gel. Gel.
Acıttı.
Gel yavaş yavaş. Gidelim artık.
Ay cidden ben sürdüm.
Al.
Ay ben de susadım.
Sen terledin de aynı zamanda. Şu ağzına burnuna bak ama. Ömer.
Bakayım. Evet arkadaşlar.
Ömer'in ağzı 3 tane ağzı. Ah.
Dut yemiş bülbül. <laughs> Yuh. Evet.
Bebek bebek.
Rüzgar durdu.
Al. Ömer al ye. Ramazan hadi.
Ben hala susadım ha.
Hamza gidelim mi artık?
Nereye attın taşı?
Senin yanında Ramazan.
Bege! Gece! Çıktı. Bege! Yeme!
Ramazan. Bunlar
Hadi köpeğe gidelim. Köpek köpek.
Hadi gidelim.
Köpek nerede? Hadi gidelim. Hamza bizi köpeğe götür. Yavaş, koşmadan koşmadan. Nereye gidiyoruz?
Anne. Anne.
Otur otur.
Beni salla.
Hop.
Ay.
Tamam.
Ya Ramazan şimdi terliyorsun.
Ömercan sallanacak mısınız? Ne güzel bindiniz. Ömer sen binemedin daha.
Ben sallanmayı bırakıyorum. Tabii bir sallan. Hayır salsana. Hayır. Daha da. Bunu ben tek başıma yaparım lan. Geçene. Baba hadi.
Hazır mısın?
Hı hı.
En tepeye let's go.
Yuh Ramazan.
Biz her gün yapıyoruz anne. Anne bu bunun en düşüğü.
Kaldır ayaklarını Hamza.
Ya ben burada Tokyo drift atıyorum lan. Anne Tokyo drift atıyorum lan.
Anne, anne.
Anne Tokyo drift atıyorum lan. Baba drift atıyor. <laughs>
Wow. Ömer şu manzaraya gel Ömer. Ömer gel.
Otur.
Evet arkadaşlar, buraya 50. Yıl Parkı anlatmama gerek yok, gördünüz. Hadi bye.
Bayrağa baksana ne güzel, değil mi?
Gördün.
Burası Ankara'nın her yerinden görünüyor mu Ömer?
Hı hı.
Senin evinden görünüyor mu?
He, şurada ya.
Eviniz mi?
Hı.
Yani evimiz.
Hı hı.
Nerede?
Hı.
Müthiş gün batımı.
Hamza'nın da aşağıya ters ters bakışı.
Ankara ayaklarımızın altında. Bakayım. Ha, buradaymış.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar şurası gar, şurası kale.
Evet.
Ve bizim ev burada.
Aynen. Oo, Anıtkabir de görünüyor buradan bak. Gel gel, tam şu tepede. Ben yakınlaştıramıyorum. Keşke yakınlaştırabilseydim.
Ha gördüm.
Şurada bak bak. Parmağını götüreyim götüreyim götüreyim.
Gördüm.
Dur dur, parmağını oradan uzat. Şurada.
Dur göster ben zoom'la.
Az videoyu durdurup şey yapayım mı? Zoom yapayım mı bir?
Hı hı. Ben gördüm zaten.
Evet arkadaşlar, şurası Anıtkabir.
Biliyorsun.
Sen biliyorsun.
Gördüm.
Şey nerede? Gar neredeydi? Şurada gar var. Şu tarafta Ankara Adliyesi var. Şurada Ankara Kalesi var.
Bizim binada buraya ne kadar sade, orada buradan ne kadar adi. Değil mi?
Evet. Evet, gidelim mi artık?
Hı hı.
Bir şey diyor mu arkadaşlara?
Hamza nerede?
Hamza yukarıda. Bir şey diyor mu arkadaşlara?
Yukarıda öyle. Görüşürüz, bye bye. Bye.
Evet arkadaşlar. Kalenin orada yangın çıkmış.
Baba, fazla biz.
Ama çok yangın yok. Küçük bir yangın herhalde.
Yeter oğlum. Pis kokuyor. Ama çok kokuyor.
Evet Ömer, bir şey diyor musun?
Gözüne gelir.
Arkadaşlar burada videoya katmayı unutmayın. İnşaat da olabilir, yangın da olabilir. Yalan haber değil, adımı çıkmasın. Bilmeden konuşmayın.
Bay bay.
Bye.
Hamza bay bay.
Bye.
Hamza. Hamza uyuyor mu?
Herhalde oluyor bu ne?
Bay bay.
Beyni uyuyor.